Merhaba çocuklar. Sağlığımız için evde kalmamız gereken bu süreçte biz de Manisa İl Halk Kütüphanesi olarak size 3 farklı origami etkinliği hazırladık. Bunlardan birincisi kelebek, gördüğünüz gibi. İkincisi turna kuşu. Üçüncüsü de biraz daha zor bir seviyede olan sonsuz döngü. Bunların hepsinden tek tek bahsedeceğim. Ama öncelikle ilk etkinliğimiz olan kelebekle başlamak istiyorum. Malzemelerimiz bir adet A4 kağıdı, renkli tercih edebilirsiniz siz de, ve bir adet de makas. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle kağıdımı kare olması için bu şekilde bakın. Ölçmenize gerek yok. Kare olması için bir ucundan şöyle birleştirip şöyle makasla netleştirebilirsiniz. İlla tırnak kullanmanıza gerek yok. Şöyle makasın arkasıyla netleştirelim. Şöyle. Evet. Evet. Kağıdım artık kare oldu gördüğünüz gibi. Şurada hazır bir çizgim var. Diğer çizgiyi de çapraz olacak şekilde diğer köşesine sabitliyorum. Gördüğünüz gibi kağıdım Şöyle iki köşegenden de katlanmış oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu şekilde parmağımla ters kısmından ortadan ikiye katlıyorum. Şöyle hemen hızlı bir şekilde. Diğer tarafı için de katlamam gerekecek. Ki şöyle kağıdım her köşegenden ve yarı bölmeden katlanmış oldu. Fark ettiğiniz üzere. Evet, şimdi kelebeğimin diğer kısmına geçeceğim. Şuradan yine bir noktayla arka tarafa geçiyorum. Ve şu şekilde bir üçgen oluşturdum. Tekrar bunu da ikiye katlayacağım. Şurada açılabilir uçlarından biraz ovalleştirmem gerekiyor. Çok az keseceğim. Şöyle. Evet. Heh. Bu şekilde. Şimdi bir saniye. Tekrar kağıdımı açacağım. Tekrar açtım kağıdımı. Şu şekilde kanatlarından yine katlıyorum. Evet, son aşama kaldı. Bu aşamada da şu alt kısmı bakın açılabilir. Bu açılabilir kısmı alttan şu uç noktasının birleşeceği yere kadar getiriyorum ve birleştiriyorum. Evet. Hafif şu alt kısımlardan gergin olacak ki o da kanat görünümü kazansın diye. Kelebeğimiz gördüğünüz gibi hazır. Farklı boyutlarda siz de yapabilirsiniz bu şekilde. Bir sonraki etkinliğimizde uçabilen bir turna kuşu yapacağız. Şurada örneği de var. Yalnız bu turna kuşunun bir hikayesi var. Gerçek yaşam hikayesi. Duymuşsunuzdur ya da okumuşsunuzdur. Sadako adlı kitapta bu hayat hikayesinden bahsediliyor. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, evde kalın, kitapla kalın.